Herkese Münih'ten merhaba.
Başladık mı?
Hayır. Herkese Münih'ten merhaba.
Herkese merhaba, merhabalar.
Ben Ceren.
Ben de Cansu.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz. Şu an Münih'te staj yapıyoruz. Önce kısaca kendimizi tanıtalım. Ben Ceren Akkoyunlu, Tıpfakültesi'nde 6. sınıf öğrencisiyim. Şu an intern doktor olarak Almanya'da staj yapıyorum.
Ben de Cansu. Şu anda Cerrahpaşa Tıpfakültesi'nde 6. sınıf öğrencisiyim. Münih'te bir klinikte intern doktor olarak staj yapıyorum şu anda.
Öncelikle bu video neyle alakalı? Bu video merak edenler ve yurt dışında özellikle Almanya'da staja gitmeyi isteyenler için nasıl gidebilirsiniz, ne yaptınız, nasıl ayarladınız konulu bir video.
Evet.
Belki takip edeniniz vardır. Ben Instagram'da Almanca ve Almanya ile ilgili çok paylaşım yapıyorum. Şu anda stajda olduğum için de çok soru geliyordu. İşte nasıl gittin, nasıl ayarladın? Ben de en iyisi bununla ilgili kendi bilgilerimizden yola çıkarak deneyimlerimizden bir video yapalım dedik. Yani gitmek için temel olarak 3 yol var. Birincisi Erasmus, Erasmus Plus programları. İkincisi Famulatur. Yani bizde genelde yaz stajı olarak yapılıyor. Üçüncüsü de PIOT.
Yok.
Sadece 6. sınıf yani.
Hı hı. Şimdi Erasmus'u zaten birçoğunuz bence biliyordur. O yüzden Famulatur'dan birazcık bahsetmek istiyorum. Famulatur, Almanya'daki tıp fakültelerindeki öğrencilerin yapması zorunlu olduğu 6. sınıfa kadar hani bitirmesi gereken 4 aylık staj aslında. Bunu 2 ayını poliklinikte, 1 ayını aile hekimliğinde ve 1 ayını da bir serviste geçirebiliyorlar. Şimdi şöyle, eğer famulatur yapmak isterseniz bunun için gerekli bölüme sekreterliğine mail atmanız gerekiyor. Bir bilgi daha, famulatur sürecinde para alamıyorsunuz, tamamen gönüllü bir şey. Ve hani CV'nize yazabileceğiniz, güzel deneyim edinebileceğiniz bence yararlı bir staj oluyor açıkçası.
Cansu Heidelberg'de Famulatur yapmıştık birlikte.
Ha, evet. Şimdi şöyle, ilk ikinci sınıfın yazında famulatur olarak beraber yapmıştık famulaturu. Nöroşirurjiye yazmıştık beraber. O zamanlar çünkü nöroşirurjiye bir ilgimiz vardı özellikle. Bir aylık bir staj yapmak istedik. Bunun için de hani mail attığımızda bize geri dönüşü yaklaşık 2 hafta içinde döndüler. Gerekli belgeler oldu. Onlardan zaten sonradan bahsedeceğiz sanırım.
Hı hı.
Daha sonrasında yaklaşık bir ay içinde kabul alıp hani artık hani gideceğimiz belli oldu. Onun için de Kalma sıkıntısı birazcık yaşadık. Oralara ama sonra <laughs> girelim.
<laughs> Aynen, bu kadar yeterli. Şimdi ben bir famülatör esnasında ne yapılıyor? Bir famülant olarak yani ne yapılıyor ondan bahsedeyim. Sabah vizit oluyor normal şeydeki gibi, hastanenizdeki gibi. Sonra kan almaya gidiyorsunuz. Epikriz yazılıyor. Siz işte Arztbrief deniyor onlara. Onları gözlemliyorsunuz. Hani çok yardımcı olma şansınız yok. Onları öğreniyorsunuz. Ondan sonra kan alma, damar yolu açma, fizik muayene, pansuman, ameliyat olursa asistanlık, yani izlemek falan bunlar yapılıyor. Genel olarak bir doktorun görevlerini görüyorsunuz, öğrenmiş oluyorsunuz. Bakayım başka not aldığım bir şey var mı?
Ya genel olarak
Kan aldıktan sonra da laba gönderme falan.
yani özellikle ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıfın yazında daha böyle teoriyi bilip kliniği çok bilmediğiniz için daha çok böyle yardımcı izleme görevinde yani bir tık daha pasif geçiyor.
Hı hı.
Ama sonraki yıllarda özellikle PIOT'ta, ondan da bahsedeceğiz sanırım. PIOT'ta daha böyle iç içesiniz klinikle.
Aynen.
Daha böyle anlıyorsunuz ne olduğunu ve hani daha aktifsiniz, öyle söyleyeyim.
Ha, bir de şeyi sormuşlardı. Famülatör İngilizce yapılabilir mi? Yapılıyor.
Sadece belli eyaletlerin belli hastanelerinde, genelde de bunlar büyük hastanelerdir. Çünkü Almanya'da özellikle yaşlı popülasyon fazla olduğu için ve yaşlılar da İngilizce bilmediği için hastalar da yaşlı.
Hı hı.
Dolayısıyla yani çok Münih'te ben duymuştum yine LMO'da ama onun dışında çok çok duymadım. Ama yapan var.
Aynen genelde. Aynen.
Hani böyle bir şey mümkün.
Duyduk ama genelde Almanca.
Belli bölümlerde, belli hastanelerde mail atarak öğrenmek lazım.
Aynen. Bir de famülatör sonunda bir işte Bescheinigung, sertifika alabilirsiniz.
Bescheinigung ya.
Aynen, Bescheinigung ve kendinizi sevdirirseniz işte bir tavsiye mektubu alabilirsiniz. Burada hani böyle bir öğrenci vardır, şöyle şöyle hani deneyimler kazanmıştır tarzı Chefarzt'ın yazacağı ya da Oberarzt'ın.
Hı hı. Aynen.
Bu kadar famülatör. Şimdi üçüncü olarak
Şimdi PIOT'tan bahsedelim. Birazcık da intern yılından bahsetmek istiyoruz. Buna PIOT deniyor burada. PIOT'un açılımı Praktisches Jahr. PIOT işte bizdeki internlük dediğim gibi Almanya'da tıp okuyan öğrencilerin 3. Staatsexamen oluyor. Bu 3. girmeleri gereken bir sınav gibi düşünün. Bundan önce yapması gereken bir yıllık staj aslında. Ve bunun 4 ayını cerrahide, 4 ayını dahiliyede, 4 ayını da seçmeli bir stajda geçirmesi gerekiyor. Bunun dışında neden bahsedebiliriz? PIOT'un, hani biz PIOT'lerin olarak adlandırılıyoruz şu an burada. PIOT'lerin görevi nedir?
Şimdi en başta sabahları her sabah vizit olur kesinlikle. Vizite katılıyorsunuz. Daha sonra eğer cerrahi bölümdeyseniz dahiliyede de hatta kan alma işleri oluyor. O da Türkiye'den farklı olarak burada doktorlar alıyor kanı. Onun dışında hani Aufnahme dediğimiz hastaların girişleri yapılıyor. Orada bir Aufnahmegespräch oluyor. Hastalardan siz anamnez alıyorsunuz. Onun dışında ne yapılıyor?
Tamam.
Aufklärungsgespräch yapılabiliyor cerrahide. Ona da şey deniyor.
Onam.
Hasta aynen o aydınlatma onam metni aslında. Siz ama hani onu hastaya verdikten sonra siz de üstünden geçiyorsunuz. Türkiye'de de var zaten bu. Onun dışında genel olarak Besprechung denilen işte toplantılara katılıyorsunuz. Genelde bir internün günü burada 7.30'da başlıyor. 4'e kadar genelde devam ediyor. En son bir toplantı daha oluyor hani. Daha sonra bitiyor. Bu şekilde.
Şimdi şöyle bir not var. Yani herkesin bilmesi gereken, özellikle Gutachten sürecinde. Bu şöyle, cerrahi dediğimizde mesela bizdeki KBB, nöroşirurji, kadın doğum gibi bazı bölümler cerrahi adı altında geçmiyor. Sadece kendi başına bir uzmanlık bunlar.
Hı.
Şunlar geçiyor: genel cerrahi, damar cerrahisi, kalp cerrahisi, çocuk cerrahisi, ortopedi, plastik ve estetik, göz cerrahisi, visceral cerrahi. Yani bunlar sadece kabul edilebiliyor. Ve bu cerrahinin 4 ayında aynı şeyde almanıza gerek yok. Farklı mesela birini çocuk cerrahisinde, diğerini kalp cerrahisinde yapabilirsiniz. Onda bir sorun yok. Şimdi geldik en önemli kısma. Stajı nasıl ayarladık, nasıl başvurduk? Şimdi şöyle oluyor. Genelde gitmek istediğiniz hastanenin kendi sitesine giriyorsunuz ve Chefarztların sekreterler oluyor. Direkt doktora mesela yani mail atmayın. Onların yerine sekreterlere yazın. Çünkü onlar da sekreterlere iletiyor. Yapmak istediğiniz bölümün doktorunun sekreterine yazıyorsunuz. Kendinizi tanıtan bir yazı, buna Anschreiben deniyor. İşte motivasyon mektubu şeklinde. Hani ben şuyum, şu sınıfta okuyorum.
Hı hı. Neden gelmek istiyorsun falan.
Neden gelmek istiyorsunuz?
Bir neden belirtmek lazım.
Aynen. Lebenslauf yani CV ve fakültede hani böyle size tavsiye mektubu yazacak bir doktor hocanız varsa.
Yani o kesin değil. Onu bazı yerler istiyor, bazıları istemiyor.
Aynen. Bazı yerler istemiyor.
Ama genelde CV ve hani motivasyon mektubunu kesin istiyorlar.
Ek olarak koyabilirsiniz ama yani. Öğrenci belgesi istiyorlar.
E tabii. Ya şöyle önce bir attıktan sonra öğrenci belgesi, aşılar vesaire o ikinci aşamada istiyorlar.
Aynen. Vizesi. Aynen. Aynen. Onlar ikinci tur. Yani önce ilk olarak kendinizi tanıtan bir yazı ve CV göndermeniz lazım. Gönderdiniz. Onlar da size diyecek ki yerleri varsa tabii, her zaman yerleri olmayabiliyor. Bunun için Çok önceden değil de böyle hani Aralık gibi en geç.
Yani yazın gidecek biri 6 ay önceden yazmalı bence.
Aynen, bir 6 ay önceden yazmanız en iyisi. Size dediler tamam yerimiz var işte gelebilirsin. İstediği belgeler şöyle sıralayayım, buraya da yazarım. Şey istiyor, öğrenci belgesi, işte vizeniz, pasaportunuz, işte aşılarınız, aşılar çok önemli onlar için.
Aynen.
Başka ne istemişlerdi?
Son dönemde bir de korona aşısı da ekstra bir istedi.
Ha, korona istiyorlardı. Onun dışında doktor muayene belgesi istiyorlar bazılarından işte böyle.
Ama genel olarak bu kadar. Çok çok da yormuyorlar yani.
Aynen, çok çok da yorum. Ha, dil belgesi, onu söylemeyi unuttum. Dil belgesi istiyorlar.
Evet.
Ve genelde B2 istiyorlar arkadaşlar.
Hı hı.
Bazılarında aşı yerine antikor da gösterebilirsiniz tabii ki. Sonra
Süreç ama bir aya kadar uzayabiliyor. Hani mailleşmeler, cevap vermeler, tatiller araya giriyor vesaire.
aynen. Hı hı.
Bir aya kesinleşiyor ama genelde yapmak istediğiniz.
Ondan sonra kesinleşti diyelim. Sonra mailleşmeye devam ediyorsunuz. İşte kalacak yer mevzuları. Diyorsunuz ki hani benim kalabileceğim bir yer var mı? Yardımcı olabilir misiniz?
Hı hı.
Onlar da hani onların Personal Wohnheim denilen personellerin kaldığı, bizim gibi internlerin kaldığı bir yer.
Yurt gibi bir şey aslında.
Yani yurtları varsa kampüsün içinde ona yönlendiriyorlar.
Kampüsün içinde hemen hastanelerin yanında. Ya da bir liste atıyorlar mesela.
Aynen. Heidelberg'de öyle olmuştu.
Kalabileceğiniz yakındaki yerlerde. Aynen.
Aynen. Öyle şeyler yapıyorlar. Sonra da gidiyorsunuz. Yolcu ediyoruz sizi. Size genel olarak şuraya bir yere nasıl başvurmanız gerektiğiyle ilgili direkt bir siteye girip sekreterliğe
Örnek e-mail atalım.
yazan. Aynen, örnek e-mail işte göstereceğim, bırakmaya çalışacağım. Tabii ilk videom. O yüzden yapabilir miyim bilmiyorum. Beğendiyseniz likelamayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne istediğinizi de belirtirseniz ona göre video çekebiliriz.
Aynen. Umarım faydalı olmuştur.
Aynen.
Yani
Biraz kastık öyle. <laughs>
teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bye bye.
Bay bay.
2, 3. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Münih'ten merhabalar diyeceğim.
Ha.